Efendim Lale.
Günaydın.
Günaydın, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Ben bir karar verdim ve bunu sana söylemek için aradım. Evlenmeyi kabul ediyorum. İstediğin zaman da sözleşmeyi imzalarım.
Bunu duyduğuma çok sevindim. O zaman benim birkaç toplantım var. Onları halleder halletmez seni ararım. Anlaştık mı?
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kal.
Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde? Damlar durur kaçınılmaz yaz yağmuru. Çok ıslandım, üşüyorum gözlerinden. Zoraki bir sevdada çaresiz sırılsıklam. Geçmişi sorma, yine zora koyma beni bugününle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Otursana. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Deli bir yaz yağmuru sevda.
Nergiz değil mi bu ya? Vallahi hayal değil o.
Nergiz ne haber ya?
Ne var be, ne istiyorsun?
Annem annene haber yolladı. Seni istemeye geleceğiz hafta sonu.
Ne istemesi ya? Anlamıyor musun sen? İstemiyorum seni.
Neden ama Nergiz?
Neden ama mı? Bir kendine bak, bir bana bak. Senin gibi şoför parçasına mı kaldım ben ya? Hadi hadi git. Mahallede adımızı çıkaracaksın. Samet. Samet Bey. Ne tesadüf.
Merhaba Nergiz Hanım. Ben bir işim vardı da.
Hı.
Siz?
Ben burada oturuyorum, bu mahallede yani. Demin şahit olduğunuz olayı yanlış anlamanızı istemem. Yıllardır peşimde. Bir türlü kurtulamadım. O yüzden kaba konuştum zaten ama anlamıyor.
He, anladım. Bakat size sen ya. Vay be.
Ben geçen gün sizi aradım aslında iyi olduğumu haber vermek için ama başkası çıktı.
Vallahi mı? Gerçekten mi? Yani ben tahmin etmiştim böyle bir salaklık yaptığımı, yanlış numara verdiğimi. O zaman şey yapayım ben. Kendi numaramı vereyim. Böyle aradığınızda benim alo dediğim bana ulaşabileceğiniz numarayı vereyim ben.
Niye ki?
Niye ki? Neden ki? Çünkü Nergiz Hanım, sakın beni yanlış anlamayın. Çok ileri gidersem de kusuruma bakmayın. Ya ben sizi gördüğümden beri hep sizi düşünüyorum ya. Vallahi gözümü kapatıyorum, siz açıyorum, siz rüya mı gerçek mi bilmiyorum ama... Ben size numaramı vereyim, belki siz de görüşmek istersiniz.
<laughs> Bilmem ki.
O zaman ben size kartımı vereyim. O gün yanımda yoktu. Bir dakika. Samet Yetiş. Evet, doğru kart. Aramanızı bekleyeceğim.
Benim artık gitmem gerek. Annem merak eder.
Ben gideceğiniz yere kadar bıraksaydım sizi arabayla.
Yok, pek uygun olmaz. Ben giderim, evim yakın zaten.
Tamam o zaman görüşmek üzere. Yani iyi günler.
Size de.
Heh. Pardon. <clears throat> Onur Bey'i ben bekletmeyeyim.
Bir daha başın falan dönmedi değil mi?
Yok, hayır.
Sevindim. Bir rahatsızlığın olursa ya da ne bileyim bir ihtiyacın falan olursa beni arayabilirsin. 24 saat çekinmeden.
Olur.
Böyle çok garip oldu değil mi?
Evet.
Bir göz at. Eklemek isteyeceğin bir şeyler olabilir ya da ne bileyim beğenmeyeceğin, çıkaracağın. Tazminat kısmını boş bırakmışsın. İstediğin meblağı yazabilirsin demiştim ya.
Ben senden bir şey istemiyorum. Sadece bir şey var. Bu sözleşmeden ailemin haberi olmasın lütfen.
Tamam, nasıl istersen.
Neyse. Hallolduğuna göre ben artık kalkayım.
Lale. Seni kırdığım için senden özür dilerim. Seni yanlış değerlendirmişim.
Önemli değil.
Aslında benim de kalkmam lazım. Beraber çıkalım mı?
Olur.
Onur Bey merhabalar.
İyi günler efendim.
Onur Bey yeni bir aşka yelken açmışsınız.
Pelin Su Hanım'dan ayrıldınız mı efendim? Onur Bey'le olmak nasıl bir duygu efendim?
Onur Bey, Onur Bey açıklama yapar mısınız?
Bununla ilgili bir açıklama yapacak
Onur Bey, Bir yorum alabilir miyiz sizden Onur Bey?
Mi söz konusu?
Yanınızdaki bayan kim? Cevap verecek misiniz?
Ne oluyor lan?
Lütfen Onur Bey. Onur Bey
Yanınızdaki bayan kim efendim? Yanınızdaki bayan kim? Onur Bey.
Onur Bey bir açıklama alabilir miyiz? Lütfen.
Yanınızdaki
Onur Bey yürü, düğün iptal mi?
Yanınızdaki bayan kim efendim? Pelin Su Hanım'ın bu ilişkiden haberi var mı?
Lale değil mi o ya?
Bir dakika kardeşim.
Yürü, yürü, yürü.
Oo, enişte de gelmiş.
Onur Bey, Onur Bey, açıklama yapacak var mı? Yanınızdaki bayan kim efendim? Lütfen.
Onur Bey düğün iptal mi?
Arkadan çekmesene. Bir saniye Onur Bey. Onur Bey. Onur Bey bir açıklama yapın lütfen.
Onur Bey.
Onur Bey.
Düğün iptal mi oldu Onur Bey? Onur Bey yeni bir aşka burada harcayacaksınız doğru mu?
Onur Bey. Onur Bey.
Basına sen haber verdin değil mi?
Hayır tabii ki de.
Ben niye soruyorsam sanki doğruyu söyleyeceksin.
Ya doğruyu söylüyorum. Neden ben haber vereyim?
Benden intikam almaya çalışıyorsun.
Ya sen ne diyorsun? Ne intikamı ya?
Diyorum ki sözleşmenin acısını çıkartıyorsun.
Ya gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Gerçekten öyle düşünüyorum. Normal değil mi?
Evet, çok normal. Sen normal biri olmadığın için.
Ha, ben anormalim yani, öyle mi?
Evet, anormalsin. Ya sen artık çocukluğunda ne yaşadın bilmiyorum ya. Bu ne güvensizlik. Paranoyaksın resmen.
Neden acaba? Her görüşmemizde ayrı bir olay olduğu için olabilir mi?
Ya bütün bunların sorumlusu ben miyim ya? Süper.
Bölüyor gibi olmayayım da biz ne tarafa gidiyoruz?
Önce beni bırakırsan Samet.
Hiç şüphen olmasın, hiç şüphen olmasın. Ama evini tarif edersen hızlı hızlı.
Buradan sağdan Samet.
Samet sağdan dönüyoruz.
Buradan değil, bir sonrakinden Samet.
Buradan değilmiş, bir sonrakinden Samet.
Ay saat kaç olmuş ya? Efendim?
Alo Lale merhaba. Ben geldim sayılır. Sen hazır mısın?
Evet.
Tamam, nereden alayım seni?
Benim dükkanda işim daha bitmedi. Acaba beni buradan alabilir misin?
Tamam alırım. Sen bana bir konum atar mısın?
Atarım onu. Tamam. Görüşürüz. Gitti. Vallahi gitti. Ay.
Ne oldu?
Anne.
Ay aman boş ver. Ay cana geleceğine <laughs> mala gelsin kızım. Ay yavrum hadi elleme. Dokunma, ellerini kesersin. Aman boş ver Allah aşkına bir şey. Sana bir şey olmasın diye çok korktum kız.
Herhalde burası.
Ben çıkıyorum anne.
Ha. Çık yavrum benim hadi. Unutma. Tamam mı?
Tamam anne.
Ha. Yavrum, canım ben sana söylüyorum ama bak bana nasihat eden hiç yoktu yavrum. Onun için.
Yani ben de inan tıpkı senin gibiydim. Aynı. Ama bak hayat neler yaptı bana. O yüzden öyle olma istiyorum bir tanem.
Ay anneciğim ne varmış senin halinde? Yani kimseye ihtiyaç duymuyorsun. Kimseye müdahale etmiyorsun. Ya çevrendeki herkes seni çok seviyor. Çok saygı duyuyor. Ya ben sana benzemeyeceğim de kime benzeyeceğim? Gurur duyarım ben sana benzemekten.
<laughs> Oradan öyle mi görünüyor? <laughs> Annem, annem, annem. Ay güzelim. Ben de seninle gurur duyuyorum biliyor musun? İyi ki, iyi ki seni doğurmuşum bir tanem. İyi ki varsın. Ay Oscar töreni gibi oldu.
Ay çok kötü oldu.
Hormonlar, ay hormonlar. Ay, ay, yok bir yüzünü yıkayalım gel.
Onur.
Merhabalar.
Ay ben bir film anlat kıza. Hassas işte.
Ben de dışarıdaydım. Lale'yi orada bekliyordum. Gelmeyince dedim içeri gireyim bir bakayım.
İyi etmişsiniz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok mersi.
Ben beklettim, kusura bakma.
Yok, hiç önemli değil. Çıkalım mı?
Olur.
Hadi canım. Hadi güzel. Hoşça kal. Dediğim oldu.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Size kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Çok naziksiniz. Ay çok yakışıyorlar. Ay çok Nazarlara. Ah! Allah! Allah! Nazar! Ah! Gözü olanın gözü çıksın. Nazar kesin nazar var.
Oldu mu?
Üç beş günde harcar mı? Sever misin karanlığı? Bak sevdalar karar. Gel, gel.
Lale, iyi misin?
Evet. Bu o geceki araba değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Doğru hatırlıyorsun.
Tam her şeyi doğru hatırlayamıyorum yani hayal meyal hatırlıyorum da.
E tabii o kadar içersen olacağı o.
Ben alkolsüz meyve kokteyli istemiştim.
Hı hı.
Kendim bildiğim için.
Kendini bildiğin için. Bildiğin halini oysa demek.
Seninki de oysa demek.
Haklısın. O yüzden bence konuyu daha fazla uzatmayalım.
Kesinlikle.
Geçsene.
Onur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba. Siz de hoş geldiniz hanımefendi.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Çok iyiyim. Siz?
Bizler de iyi, sağ olun.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim size?
Alyans bakacaktık.
Ben hemen göstereyim öyleyse size.
Lütfen. Bak, istediğin modeli seçebilirsin, tamam mı? Yani karar senin. Ben sana bırakıyorum.
Aslında gerek yok ama işte prosedür.
Aynen öyle.
Evet. Modellerimiz bunlar.
Klasik alyans. Yani taşlı falan olmasın, sade olsun lütfen.
En sade bakın. Son günlerde en kullanışlı diyebileceğim yüzüklerimden biridir bu. Buyurun. Deneyebilirsiniz. Buyurun. Bence çok yakıştı.
Tamam mı? Bu kadar mı?
Evet.
Tamam. Bunları istiyoruz.
Tek taş bakalım mı, ne dersiniz? Harika modellerim geldi biliyor musunuz?
Öyle mi? Tamam, hemen bakalım.
Yok, tek taşa gerek yok. Yani sadece alyans bence. Çünkü taşlı ve parlak şeyler alyansı gölgeliyor.
Sen ciddi misin? Yani gerçekten bakabiliriz.
Gerçekten istemiyorum.
Aslında çok haklısınız hanımefendi, biliyor musunuz? Ama kadınların neredeyse hemen hemen hepsi tek taşa çok daha fazla değer veriyorlar. Ama sanırım siz sadelikten yanasınız.
Evet.
Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Yaklaşık 20 yıldır bu sektörün içindeyim. Ama inanır mısınız ilk defa bu kadar kolay karar veren bir bayanla karşılaşıyorum. Hanımefendi sizin hayatınızı da oldukça kolaylaştıracak gibi görünüyor Onur Bey. Çok şanslısınız.
Sağ olun.
Ben bunları hemen paketleyeyim.
Çok teşekkürler Fatih Bey, sağ olun.
Rica ederim Onur Bey.
Kusura bakma, seni de böyle apar topar buraya getirdim ama canım çok tatlı çekti.
Laf olmaz yani, madem canın tatlı çekti, tabii ki geleceğiz. Hem zaten çok güzel bir yermiş bu arada, manzarası falan. Bana da bu kadar iş stresinin arasında bir değişiklik oldu.
Tatlıları da çok güzel. Yani normalde ben tatlıyı pek sevmem ama herhalde aşermek böyle bir şey anlamadım.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bir sade Türk kahvesi alayım. Yanına da soda lütfen.
Ben bir tane limonlu cheesecake istiyorum. Yok, limonlu cheesecake değil. Frambuazlı dondurma... Vanilyalı dondurma ile frambuazlı dondurma yan yana birlikte olsun yani. Yok ya, o da değil. Sizin çikolatalı kekleriniz çok güzel. Ben onlardan alayım en iyisi. Şöyle çabuk getirseler bari. Yani çok acayip bir durum bu. Çözemiyorum. Ha. Çok pardon. Efendim?
Merhaba Lale Hanım. Onur Saygın ben. Doktorunuz.
Nasılsınız Onur Bey?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Ofisimde size ait bir dosya buldum da. Sanırım annenizle geldiğiniz o ilk gün bıraktınız. İçinde başka bir hastaneden alınmış ultrason raporu var.
O günün raporları. Ben o gün size çok mahcup oldum. Çok özür dilerim Onur Bey.
Mahcup olmanıza gerek yok. Rica ederim. Olanları unutun. Önemli değil. Ben hem onu söylemek için aradım hem de eğer bugün müsaitseniz uğrayın. Bir testimiz var. Onu yaparız. Hem de dosyanızı alırsınız.
Ha, tamam olur. Ben o zaman bugün uğrarım.
Peki. Tamam o zaman. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bir sorun mu var?
Yok, bir sorun yok. Doktor Bey'in odasında ultrason raporlarımı unutmuşum da yapılması gereken bir tahlil varmış. O yüzden aradım.
Biz o ultrason raporlarını almadık mı gittiğimizde?
O ultrason raporlarını aldık ama o günün raporları değil onlar. Yani ben senden önce gitmiştim, orada unutmuştum. Şöyle ben sana anlatayım. Şimdi ben aslında o gece seninle yemekte buluştuğum gece Onur Bey'le buluşacaktım. Ama sizin ikinizin adı da Onur olunca ben kendimi senin masanda buldum. Aslında buluşmam gereken kişi Doktor Onur. Sonra da tabii her şey nasıl ne kadar hızlı gelişti biliyorsun. Hamile olduğumu öğrendiğimde de hesap sormak için onun yanına gittim. Karşımda Doktor Onur'u görünce de şok geçirdim tabii.
Tesadüfün böylesi. Yani normalde doktorun başını yakacaktın ha?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ama her şey koskocaman bir tesadüftü işte. Yani sana bunu anlatmaya çalıştım ama.
Ya tamam. Gerçekten daha iyi anlıyorum seni, merak etme. O zaman şöyle yapıyoruz. Buradan gidiyoruz. Tabii sen pastalarını yedikten sonra. Raporları alırız. Sonra da ben seni evine bırakırım. Anlaştık mı?
Şey yapma ya. İşin varsa ben giderim.
İşim yok Lale. Beraber gideriz. Yani sonuçta çocuğun babası benim.
Tamam. Anlaştık.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.